Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ukrayna pes etmek üzere Batılı müttefiklerine olmuyor mesajı verdi. Değerli izleyenler, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Rusya'ya karşı başlattıkları saldırıların bazılarının istediği gibi ilerlemediğini belirterek Batılı müttefiklerine mesaj gönderdi. Zelenski, Latin Amerika basın kuruluşlarına verdiği röportajda güncel konulara ilişkin açıklamalarda bulundu. Zelenski, saldırı zor ve muhtemelen birilerinin istediğinden daha yavaş ilerliyor dedi. Ellerindeki silahların yetersiz ve bu nedenle savaşmanın çok zor olduğunu belirten Zelenski, Rusya'nın Ukrayna topraklarından çıkması gerektiğini vurguladı. Zelenski, Ukrayna Savaşı Rus topraklarına devam ettirmeyi planlamıyor. Böyle bir hedefimiz hiçbir zaman olmadı, kendi topraklarımızı işgalden kurtaracağız diye konuştu. Ukrayna'da barışın tesisine ilişkin bir formül geliştirdiklerine dikkati çeken Zelenski, bu formül Ukrayna'da barışın sağlanmasının en doğru ve tek diplomatik yoludur ifadesini kullandı. Zelenski bu formülün dünyadaki meselelerin çözüm sürecinde kullanılabileceğini de söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.